Evet arkadaşlar, bugün erken çıktım işten.
Ulan bunu bastı.
Hepinize bu arada selamlar, sevgiler.
Mavi kanat.
Bir de damda kuş yok.
Mavi kanatı da ver.
Bunu vermiyor lan.
Burada bir kırmızılı var.
Ver abi ver, uçurmalık kuş var. Mavi kanatı da ver.
Selamünaleyküm.
Kim?
Enselendi galiba.
Allah yakaladı.
Ne oluyor lan?
Serhat abinin kümeste kuş ayıklarken yakalandı.
Serhat'ın kümesi boşaltıyorlar. <laughs> Serhat suçüstü yakaladım. Ulan kardeş kardeşe bunu yapar mı?
Vallahi bana hiçbir şey diyemez.
Siz yalvar yakarlar mısınız? Hadi onlar yapıyor, size ne oluyor?
Vallahi bana bir şey diyemez.
Kötü örnek. Sen?
Bana çok çay borcu var. Çay demlemezse ben de böyle kuş alırım abi. Başka abi bize ne çıkar abi?
Adamlar ne hayırdır ya?
Onun sahibi var ama.
Abi yeni mesleğimize başladık. Tokatçıyız abi biz.
Tokatçısın.
Aynen.
Yeni bir kuş yakaladım.
O ne?
Aha.
Sahibi var, illa bunu da istiyor.
Oo, kuş güzelmiş ama ha.
Bunun hikayesi çok enteresan abi bu kuşu.
Dolapçı.
Kim? Sahip.
Tam bunu da aldım götürüyordum. Aydın abi aradı bizim. Arap dolapçı kaçırdım dedi. Kuş tepemizden hızlıca geçti. Ben de Murat kuşları uçuruyordu. Onların diye dolapçı atıyordu. Döndürmek için 2-2. Ben de onların diye kuş göstermedim. Sonra dedim Arap sizin mi? Yok dedi. Oğlum niye söylemiyorsun dedim. Kaçak kuşu yakalamış. Kuş bastı gitti Sedatların oraya. Aradık dedik Aydın abi Arap dolapçı kaçırmış diye.
Dizlerine vuruyordu desene ayrı.
Aramaz olaydım. Dolap bunu götürecektim şekeri. Ya ben ha o da dedi ki ha vallahi dedi.
He, sonra sen öyle orta kaynanam gibi lafı ortadan başladın. <laughs>
Biz demek ki biz de eski toprağız.
Şu <laughs> vallahi seni <laughs> şu kuşu şöyle bir göstereyim de bir kısmet olur mu olmaz mı, şöyle bir güzel ama yapıldı, kendini
Ha göster.
He, güzel dolapçı.
gösteriyor. Ha, siz bunu yakalamıştınız, başka kuş için Sedat'ı aradınız.
Başka kuş için Sedat'ı ara. Ha. Öğlen yakalamış Ali abi bunu.
He. Şimdi sen ortadan başlayınca ben de şimdi bağlantıyı kurmaya çalışıyorum.
Ha. Tamam, anlamayanlar videoyu başa alsın, bir daha izlesin. Daha iyi değil mi abi senin için? Ben sana ekmek çıksın.
Tamam, sen kamerayı görünce heyecan yaptın zannediyorum.
Benim bundan bir şeyim yok ki.
Yok canım.
Adam bak şimdi.
Aha, bir tane daha var.
Bak şimdi.
Biz böyle lafı bölecek Ali. Ali durmadan kuş gösteriyor.
Bunu getirdi.
Celal abi.
Kim getirdi?
Yunus.
Neye karşılık getirdi?
Makedon mu ne bu?
Yok, Portekiz.
Makedon abi.
Bilmiyorum, öyle diyor, ben anlamıyorum.
Yok Makedon, Makedon.
Eğer yakaladığınızda
Makedon abi.
Çok iyi dönüyormuş.
Makedon diyorsunuz. Yavaş. Kanadı.
Deneyeceksiniz işte. Dönmedi geri iade abi.
Bunu besleyecek mi bunlar?
Celal abi.
Dur geleceğim sana, dur.
Bak şimdi. Şekerin olayını karıştırdık ya. Acelem var bu arada.
He tamam o zaman.
Ocakta yemek kaynıyor.
Ay canım. He.
Şimdi adam diyecek ki ben bu şekeri dolapçının hikayesini anlamadım. Ne yapacak? Başa alacak.
Bir daha izleyecek, yine anlamayacak.
Sonra ne olacak? Senin izlenme oranı yükselecek.
Vay be. Şeytan ya, bildiğin şeytan.
Abi yani beyin bedava. Niye boşuna hamallığını yapıyorsun?
Şeytan şapka çıkarıyor şu an sana.
Ahmet biliyor. Neyse arkadaşı aradık yardımcı olmak için. Dedik Aydın abi dolapçı kaçırmış. Vallahi ben çalışıyorum da dedi. Bugün ben de kaçırdım. Şekeri ayağında Denizli markası var. Sarı marka mı? Sarı marka. Eyvah dedim.
Niye sarı diyorsun ki?
Ne oldu dedim.
Dedi ne oldu ya dedi. Dedim kuş dedim bizde. Şimdi vermek zorundayız adamı. Ya bildim.
Yabancı değil.
Ama Allah'tan ki dedim bak Sedat seni iyi ki aramışım Aydın abinin kuşu için. Bak gördün mü? İyi niyetli aradık bak kuşun çıktı.
Adamın nasibinde varmış o kuş yani. Demek ki yabancı değil Sedat ya.
Sedat da bizden ya. Ali abi zaten burada ya. Dedim yarın gelir alırsın. O da gecedeymiş.
Şimdi o yakaladığınız sahibi çıktı. Sen peki kolye ne doldurdun? O dolapçıyı getirdin. Mekodon diyorsun ama neyse yemiş gibi yapar.
Kolye Ali abinin kısa bacak bir ağız toplu çikolata baskalarını aldım. 3 tane.
Niye?
Bende bir dişi var. Bu bir erkeğe ona vuracağım. Geri kalan da anne babaları zaten. Gel bak.
Sen kendin kümesine mi alıyorsun?
Uçurmalık abi, makaralık.
Kaçak yakalatmış.
Kuşlar da şu mavi kanat posta. Onu da yakalamışlar.
Hiç söylemiyorsunuz lan, görmese kim videosu var?
Videosu var mı bilmiyorum. Ondan haberi yok mu?
Yok.
Dedim ki videosu var mı yok mu bilmiyorum.
Ben çekmedim ki. Bantlı mı?
Bantlı.
Arkadaşlar kutuda sürpriz.
Şu şampanya var mı? Şampanya. Şampanya derken içecek değil, baska.
Hangisi? Onu şey var tamam. Videosunda biz gösterdik de yakalama anı yok.
Tamam.
Önceki videolarda göstereceğiz.
Sabunu baskanın var mı?
Onun var herhalde ya.
Ayağında 6'ya 6 boncuk vardı. Çektik onları.
He tamam. He.
Ama boncuklar
6'şer tane.
Onu bugün paylaştım.
Şükrü'ye gitti.
He. Boncuk zaten yeter Şükrü'ye. Mutlu olmuştur Çağan.
Abi biz Şükrü abiye bir şekilde yardım.
Şu Ali tutsana, şu postayı da göster. Şöyle dur da güneş vurmasın şeyde.
Celal abi.
Bu da güzel ha. Yavrum mu?
He yavrum.
Hiç söylemiyorsunuz kutuda posta var diye ulan.
Muro sen Mardin mi uçuruyorsun?
Bakmazsan var ya.
Ha tamam. Bilelim de.
Arkadaşlar bunu da mı Yunus'a veriyorsun?
He Yunus'a veriyor.
Yunus'un postayla ne işi var?
Ya uçursun kuş kaçırsın.
Ben eski postacıyım abi.
Ha bu kuşlarını alsın gitsin diye.
Beslediği yerde kaçak yokmuş.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Abi bu arada başka bir şey söyleyecektim. Bak kafam karıştı.
Ya dolapçıyı anlatıyordun Sedat'a.
Yok yok o hikayeyi bitirdik.
Ha bitti mi?
Milletin kafasını allak bullak etmeyek ya.
İkinci sezona mı geçtik?
Ya diyeceğim şeyi de unuttum.
Sen düşün, başka kaçak var mı lan gizli?
O arada posta hikayesine girdiniz, unuttum ben ya.
Sen bayağı yaşlanmışsın ha.
Allah kafam karıştı. Evden fırçayı da yedik, kafam iyice döndü.
Sen düşünme. Adam, sen şimdi aklın ocaktaki yemekte ya ondan.
He kötü haberim daha var. Yavruları garga yuttu.
Demeydin iyiydi. Hangilerini?
3 tane bango yavru bir de yumurta yemiş.
Ulan oğlum. Kargalar alıştı burada tur atıyor.
2 dakika ya, 2 dakika, 2 dakika.
Niye kapatmıyorsun ki?
Hata yaptım. Şükrü'ye güvendim. Şükrü çatıda.
Şükrü'ye güvendin mi güldün mü? Şükrü ne yapsın buradaki kargaya?
Ha? Aklıma geldi. Şükrü abiye biz bu damda bir şekilde yardımcı olacağız abi. İşten de ayrılmış. Ama boncuk, ama boncuk, ama kuş.
Ayrılmış mı? Onu iyi yapmamış.
Ayrılmamış, çalışıyor adam.
Devam mı ediyor? Ben demirciden çıktı sanıyorum kaynak.
Ne demircisi lan? Camcıdaydı en son, şişecide.
Tamam camcı işte. Oradan çıkmamış mı?
Benim haberim yok bana.
Çalışmıyorum diyordu ya, bir ara video atıyordu.
Bana bir şey söylemedi. Valla en son kuşçuluğu bırakacağım diyordu.
Bu arada bayram izninden sonra tura çıktım.
Duygu sömürüsü yapıyor.
Videolarınızı izleyemedim yoğunluktan dolayı. İşte işler birikmiş şimdi.
Canı sağ olsun.
Döneceğim sizin videolarınıza, yorum yapacağım. Bizi merak eden abilere selam olsun. Yorumları okuyorum izledikçe. O Serkan abiler olsun.
Bak isimlerini aklımda tutamıyorum.
Valla millet işinde gücünde.
3-5 tane Halil İbrahim abi falan olsun.
Evet.
Seven videolardan memnun kalan abiler belirtiyor.
Yorumlarda tanıştığınız, video aracıyla tanıştığımız güzel insanlar.
Burada buradan hepsine selam gönderelim. Böyle güzel muhabbetli şeyleri ben denk geliyorum. Hoşlarına gidiyor.
Evet.
Ara ara gelemiyoruz abi. Ben artık çatıya çıkma prensibimi değiştirdim. Çay yoksa gelmiyorum abi.
Gelmeyeceğim. Ya çay ya kuş.
Geçen Ahmet aradı beni, ne zamandı o? Perşembe günü işte. Çarşamba akşamı, bayramın son günü.
He.
Evde misafirler var dedi. Gel dedi hep beraber oturak. Çay var mı Ahmet dedim, yok ben gelmem abi.
Nasıl misafir var çay yok? Çay yok dediyse senin gelmeni istemiyordur. Yani bunun Türkçesi yok başka.
Abi bizim bak biz şimdi biz Türk milleti olarak çay demlemeyeceğimiz adamı boşuna misafirliğe çağırmıyoruz.
Meali böyle yani. <laughs> Yani o sana kafa vurmuştur ya.
Duydun mu Ali abi?
Doğru söylüyorsun.
Beni çağırıyorsan, beni davet ediyorsan bana çay demle.
Ama akşamın bu saati daha yemek yememişiz, gelmiş çay istiyor.
O ayrı bak, aç karnına ayrı. Bak önce yemeğini yedireceksin, <laughs> sonra çayını demleteceksin.
Adam size mesaj vermiş.
Aç karnına ben sana bana çay ver demedim.
Zarf atmış. Çay istiyorum.
Ha.
Size diyecektiniz ki dur bir yemek yiyelim, karnımız aç.
Aynen. Önce bir yemeği yiyelim, çayı sonra yeriz diyeceğim.
Ha yemek
Bunların da işine gelmediği için anlamamazlığa vurmuşlar.
Ahmet'i de aradım şimdi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, muhabbet amaçlı. İyiyim, sen ne yapıyorsun dedim, Ali abinin yanındayım. Böyle böyle bir tane dedim Makedon getirdim. Sana çay demlesin diyor. Ahmet çünkü öyle yapıyor ya kendi hemen.
İstiyor. <laughs>
Hemen koşarak gidiyor çay demliyor ya. Kendi çok demliyormuş gibi demlemiyor.
Gibi.
Ya diyor ben olsam hemen bana demletir diyor. Dedim Ahmet misafirperverliğini anlatmaya gerek yok. Aboneler biliyor zaten.
Bilmez mi?
Ne yapacaksın? Böyle bir şeyimiz olsun.
Valla
Güzel bir anımız olsun.
Ahmet takılıyordur sana ya. Ahmet çay yapar da biraz ağırdan alır.
Ahmet bana takılır ya. Ahmet çay yapar abi bize. Bizim.
Biraz eli yavaştır. <laughs>
Eli yavaş abi. Çenesi hızlı onun.
Evet, çenesi işte bir yerden alıyor bir yerden veriyor Allah.
Çene hızlı. Arama kaydına bakacağım.
<laughs>
Geçen kaç saat konuşmuş.
Ha, sen geçen bana erkek dönek lazım dedin adama.
Diş, erkek mi dişi mi anlamıyorum dedi.
Dur dur onu karıştırma bak. Geçen beni aramış. Buradan gösterelim. Abi bir çalışırken oldu tabii bu muhabbet.
Kaç saat konuştunuz?
Onu göstereceğim. 1 saat 5 dakika.
Şimdi maşallah. Ulan sevgililer bu kadar konuşmuyor. Konu neydi? Kuş.
Boş muhabbet.
Kuş yani.
He. Boş muhabbet.
<laughs>
Ahmet çalışacağım işim var. Ne oldu ya diyor. Ne oldu ya diyor. Niye?
Kendi nasıl olsa evdeydi değil mi?
He. Ya arkadaşım çalışıyorum Ahmet. Benim işim gücüm var.
Arkadaşlar sevgili aboneler söyleyin. Çalıştığı halde 1 saat 5 dakika konuşan kaç tane işçi emekçi kardeşimiz var ya?
Demek sen beyaz yakalısın demek.
Buradan Ahmet'e bir şeyler söyleyin ya. Flash TV oyuncusu Ahmet.
<laughs>
Yakalıyor, ayağında ne yazıyor? Denizli. Yunus Akırlı ya. Yemiyor tabii bizim.
Herkes artık öğrendi. Yemiyorlar tabii.
Ha, Ahmet sen bizim aboneleri kandıracağımızı mı sanıyorsun?
<laughs> Şu gece kaçağını da bir göstereyim gündüz gözüyle Ali.
Yemez.
Şu tepede yakaladık ya, daha videosunu paylaşmadık.
He. Paylaşmadım.
Ne abi o? Ben de merak ettim.
He, sen bilmiyorsun bak, biz de sana sürpriz yapalım. Kümes kapandıktan sonra geldi.
Gece onu beni tebrik etmeleri gerekiyor. Çünkü kuşun buraya indiğini Necati abinin oradan ben söyledim.
Arkadaşlar bunun videosu gelecek.
Mandal yapıyorlardı burada.
He,
O değil.
Erkek miski Mardin değil mi?
Bak bak bu. Ballı göz.
He.
arada video sıralarını karıştırıyorum ama video çok olunca bunu akşam yakaladık.
Vay be. Eski miskilerden ha.
Ben ikinizi
Ali kuşlara ilaç vermeye çıkmıştı. Bu da gelmiş kuş seslerine, kümesin üstündeydi.
Irgan bir çağırmıştım. Karanlık çekti.
Ali bunu bir yakalayışı vardı. Peh peh peh.
Ben öbür miskiyi sandım.
Şundan güzel bir resim de alayım gündüz vaktiyle. Kapak resmi yaparız ya.
Açık mı kanadı oraya?
Ha.
Evet. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Geldik, sürprizle karşılaştık.
Geçen Ahmet'i aramıştım. Getir. Şurada yemesin.
Yunus arkadaşımız hem kuş getirmiş hem kuş götürüyor. Ali arkadaşımız da karga beslemeye başladı. Kargaları besliyor. Şey mi lan?
Ama gelmiş.
Serkan'ın torunlarını mı yedi?
Kimin?
Yok.
Değil mi onlar? Ha. Dedim bir nasip olmayacak.
Benim torunları abi.
Senin torunların.
Benim kuşların torunları değil mi?
Serkan'ın torunları en yukarıda ya, göz görmemiş.
Görmemiş. Görse onu da yutacak.
Benim kuşların torunları değil mi?
Ha.
Yazık ya. Yani sağlık olsun da göz göre göre yani. Anahtar üstünde, kapat, gelince aç yani.
Abiler ben geç kaldım. Hepinize selamlar, iyi
Ayağına sağlık.
Hepsini aldın mı?
akşamlar. Aldım abi, 6 tane kaldı.
Sen yemeğini yakma, yengeden dayak yeme, afiyet olsun sana şimdi.
İyi tamam görüşürüz.
Aç kalırız. Burada bize başka kimse yemek vermez. Bir tek evimde yiyelim anca.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Oğlum git ya, kovulursan gel, yemek var.
<laughs>
Ayıp olmaz değil mi? O zaman ben ne yapayım biliyor musun? Yememiş gibi yapayım.
Gel bir daha buraya.
Hadi iyi akşamlar abi. Abonelere sevgiler.
Bizden de selamlar, sevgiler.
Hayırlı akşamlar Yunus.
Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Kuşları gösterdik, gelen kuşları gösterdik, giden kuşları gösterdik. Azıcık daha duracağım. Belki akşam kaçağı olur. Onu da sizlerle paylaşırız. Yunus arkadaşımıza, Ali arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Abi git milotik poşetimi unuttum. Bir de gelmişken dedim bit ilacı alayım.
<laughs> Evet.
Yusuf abiye verdiğim ilaç.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.